Türk halk müziği şarkıcısı Nihat Doğan, geçtiğimiz aylarda İranlı bir hayranı Arezu Gılar'la apar topar dünya evine girmişti. Doğan, geçtiğimiz aylarda ilk kez baba olma heyecanı yaşamıştı. Şimdilerde yeni türküsü Aman Güzel Yavaş Yürü ile gündemde olan Doğan, çektiği klip ile büyük bir kriz yaşadı. Nihat Doğan'ın mankenlerle çektiği klip, başına iş açtı. İddiaya göre klipte bikinili mankenlerin rol almasından rahatsız olan Arzu Doğan, Arezu Garlar, büyük bir kıskançlık krizi çıkardı. Eşinin, rol gereği açıklamalarının da yatıştıramadığı genç kadın evi terk etti. Arzu Doğan, 7 aylık bebeğini de alarak İran'daki ailesinin yanına döndü. Arzu Doğan'ın İran'a gitmeden önce boşanma davası açmak için avukatına talimat verdiği öğrenildi. Klipte Nihat Doğan'a 3 manken eşlik etmişti. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.